Aha, o stun'ı yemeyeydik. Al.
Yeah! <laughs> Penta!
Güzel. Hep böyle.
Helal! Arkadaşlar hepiniz hoş geldiniz. Bugün Vayne oynuyoruz. Yorumlarda çok istemiştiniz abi bunun Vayne'ini çek, Vayne'ini çek, Vayne'ini oyna diye. Size şimdi Vayne versiyonu geliyor. Keskin sağanak rünüyle Vayne oynayacağız arkadaşlar. Bugün rünler ekrana geldi. Rünler gerçekten çok güzel, nedenini anlatacağım. Yanımda da Aracık var. Aracık hoş geldin.
Merhaba, hoş buldum.
Adroit sen misin demiş Kayısı. Aynen kanka. Ya şimdi yazmak istemiyorum.
Evet.
Botu falan kamplarlar. All chat'e hiçbir şey yazmayalım. Zaten Fiddle evet yazmış. Fiddle tanıyor herhalde bize. Buradan ikinize de selamlar. Arkadaşlar ne kasacağız? Hemen açalım şurayı bir gösterelim. Önce hocam gidiyoruz bir tane manevra alıyoruz. Ondan sonra ebedi kılıç alıyoruz. Bak mahvolmuş yok. Ondan sonra ebedi, ondan sonra Guinsoo alıyoruz. Şimdi Q'muzu şöyle açalım. Tırpan başladım. Koridor biraz rahat olacak gibi. Leona'yı dodge'larım zaten Q'mla, bana ulaşamaz o. O yüzden Kai'Sa'nın da erken önde güçsüz olmasını kullanıp farm'a yatacağım tırpanla. Gümüş oku açınca arkadaşlar keskin sağanağın da çalışması adına üç tane vurmanız lazım. Hani başladığınız işi bitirmeniz lazım anlayacağınız. O yüzden takasa girerken çok dikkatli olmamız lazım. Şu an tırpan başladığımız için arkadaşlar farm bize yarıyor. İstediğiniz kadar farm yapın. Tamamen bize yarıyor. Karşıda Kai'Sa olmasına rağmen. Başlamışken üç tane vuruyoruz. Leona'ya da Q ile dodge'luyoruz. Gank mi yiyoruz?
Sanmıyorum ama evet, yemişiz.
Flash'ı koyduk burada Leona'ya. Sen de koy. Yönedik he.
Vallahi kaçtık, güzel kaçtık. Flashlarımızdan oldu değil mi?
Leona'yı Leona'yı baba dodge'ladı da flashlarımızdan olduk harbiden. Kazmaya param çıkacak sonraki minyon dalgasına. Hemen base atacağım arkadaşlar. Manevrenimizi kasalım. Bunların heal yok, onu da unutma. Hani Ignite E bir şeyler atarsan. Kazmaya paramız çıktı. Şimdi koridoru burada bırakmamak adına pushlayıp base atacağız.
Burada Leona skoru bizde. Harika bir haber. Kai'Sa hiçbir şey yapamadı. Yılı da yoktu zaten. Leona'yı önde görünce Fiddle'da yakın olduğunu bildiğimiz için hemen agresif oynadık burada. Base'imizi atacağız şimdi arkadaşlar. Koridoru pushladık her zaman gibi. Pushlamadan base atılmaz. Şimdi hemen base'imizi atalım ve manaverene başlayalım. Koridor bana gel geliyor. İttirecek bana doğru. Ben hafif hafif kırpıyorum burayı. Çok kulenin altına kadar ittirmesin diye. Şimdi bıraksam bir tane minyon kaçırmayacağım. Bakın hala dört tane duruyor burada. Minyonlar eğer size zaten itecekse gitmeye hiç gerek yok arkadaşlar. Gitmeyin dibine kadar. Burada yine güzel bir takas. Kai'Sa skorunu aldık. Kai'Sa duvarın dibinden gelmeyi seçti arkadaşlar. Cezası ne oldu? Duvara yapıştırılıp ölmek. Yine ufak bir hatayı değerlendirdik burada. Farm'a devam. Artık koridoru kazandık. Yani bu dakikadan sonra Kai'Sa Leona bize üstün gelemez iki levelde olduğu gibi. Adamlar dalsa bile skoru biz alırız. Manevren için durumum daha yok. Az kaldı. Birazcık farmlayalım. Manevrene para çıkar. Arkadaşlar manevrenimiz bitmiş. Bu da base atacağız demek oluyor. Hemen base'e gidelim.
Ay.
Manevrenimizi aldık. Koridora geliyoruz.
Dalalım bunlara ya. Kill demek hadi dal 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 dal.
Ben flash'ı koy. Tamam. Ultiye flash değişikliği. Bunlar çok word şeyler. Oğlum ne oldu lan? Kafana vurmuşlar.
Biraz kanka gelsinler bana istedim. Hasar yedim ama hasar da verdim. Ah be.
Totem atalım.
Dönmelerine.
Buraya ittirelim. Toteme çıkalım be. Lan şunu da sen ye. Nidalee yok. Ejder alırız ikimiz, gel.
Tamam.
Nidalee'yi hemen yukarıda gördüm. Ejder'e başlıyorum. Pitin içinde takılmamız daha iyi olabilir. Birden köşeden görebilirler bize. Nidalee'yi yukarıda gören bot lane böyle ceza kesebilir arkadaşlar. Aklınızda bulunsun. Ejder'i de burada ikimiz hiç zorlanmadan alabiliyoruz. Vayne oluyoruz zaten. Burada bir tane vuralım. Manevren siteye gelsin. İsteyecekler. Ben o yüzden hiç bak garanti alıyorum. Buradan geliyorum. Hızlıca şu farmlarımı alayım. Ultime yirmi saniye var. Ultim yokken çok kaşınmayacağım arkadaşlar. Ultim önemli gerçekten. Ultim geldiğinde sıkıntı büyük. Yavaş yavaş farmlayalım. Koridoru itmiyorum. Onların gelmesini istiyorum buraya X P almak için. Büyük farm sana yok W ile, kusura bakma. Olabildiğince pushlamıyorum.
Bir çalamadık. Üçüncü vuruşu <laughs> beklettik ama olmadı. Tamam, takım alsın. Sıkıntı yok. Kai'Sa bozuyor base'leri.
İyi ya, izleyicin zaten.
Kai'Sa güzel oynuyor ya bu arada.
Hı hı.
Harbiden kazma almış Q geliştirmek için. Tırpana sekiz milyon kaldı arkadaşlar.
Ha, Nidalee'yi gördün. Önüne geçelim.
Ah ulan ah ulan. Kuleden mi hit yedim orada ben?
Vallahi bilmiyorum da.
Kai'Sa'nın pasifinden çok hit yedim ya.
Olsun.
Okey okey tamam, F F atmazlar arkadaşlar.
Olsun güzel.
Bunlar çaktırmadan yapılan gizli taktikler.
Ee,
Şu an F F atmayacaklar bak, shutdown gold'u falan verdik. Ya çok kasıyoruz arkadaşlar. Genelde bu build'i yaparken çok kasıyoruz. Hatta şöyle bir taktik yapalım burada. Manaveren'den sonra Guinsoo alıp Ebedi'yi ondan sonra alalım. Yani şu an Guinsoo alalım. Normalde önce Ebedi alıyordum. Böyle deneyeceğim bu videoda. Manaveren'den hemen sonra Guinsoo alacağım. Öyle de çalışır eminim yani. Ebedi'yi Guinsoo'dan sonra bitiririz. Hızlıca Guinsoo'ya gidiyorum şimdi. Manaveren stacklerim iki yüz kırkta. Dakika on ikiye göre fena değil. Koridorda bana pushladı. Harika.
Dalalım mı bunlara?
Şu an yok ultim.
Yalnız Kayısı'nın da mana veren çıkması.
Allah. Çıkacak tabii kanka. Kai'Sa'nın build'i mana veren zaten.
Doğru. Doğru lan. <laughs> Sanki sana öz bir şeymiş gibi bir anda geldim.
Yok oğlum.
<laughs> Mana veren sponsorluğu.
Tırpanım bitti. Bak Aphelios'a da alın o item'ı diyor. Alacağız zaten, videosunu çekeceğiz onu da Kai'Sa'cığım, bekle. Aceleci. Arada takla atıp vurmaya çalışacağım ama. Ulti de bakıyor Leon'a. Yani en ufak yanlış bir hamlemde kafama Leon ultisi gelecek ve taklam olmayacak. Bunu istemiyorum. Güzel güzel, bizim takım ölüyor. Tamam. yüz on beş milyonumuzu yaptık. Aa, o nasıl tuttu lan?
Adam da beklemez yalnız ha. <laughs> Fark et.
Harbiden o da bıraktıydı bize. <laughs> Kendi o tutmaz diye de. Güzel takaslı. Devamını getirmediler. Koridoru yine ittirmeyeceğim. Birazcık açılsınlar. Leon'un canı az çünkü şu an takas istenebilir. Bitkinliği yok bu arada Kai'Sa'nın. Biz daha avantajlıyız. Her yer darlıyor gördüğünüz gibi, ben de bedava farm yapıyorum.
Slowlayayım da. Devam et. Rap.
Ölmeden de buradan çıkıyoruz. Harika bir takas. Manaveren Vayne'i size gösterelim şimdi bir bitirip bu build'de. W fullleyeceğiz arkadaşlar bu arada. Onu unutmayın. Vayne'in tüm saldırıları ve yetenekleri tek hedeflidir. Vayne'i bu inanılmaz güçlü yapıyor Manaveren'de arkadaşlar. Manaveren biliyorsunuz ki tek hedefli saldırı ve yeteneklerde çalışıyor. Biz de tek hedefliyiz. Her şeyimiz W'muz, Q'muz, E'miz. Manaveren'i maksimum verimle kullanacağız yani. Bir an evvel bitirmek lazım. Hadi tapta öl Wukong ya. Lütfen kesme adam. F F atacaklar yoksa. Hadi.
Kes lan onu. Q at.
Helal helal helal.
Adam.
Arkadaşlar rakip kill alınca seviniyoruz.
Adam.
Bizim takım kusura bakmayın. F F atıyorlar yoksa arkadaşlar. Bunu istemiyoruz. Nidalee yine tapta ve alev var. Hemen koridoru pushlayalım. Gizli gizli alev alalım. Ya Kaiser ne haber?
Koş koş. İzleyicilerine karşı oynamak nasıl bir his Adro?
Çok güzel bir his. Gerçekten onlar için de eminim çok güzeldir. Kazansalar da kaybetseler de. Bay bay.
Yine stun yedi bence ha.
yediye de gittiği yerdeydi stun da.
<laughs> Aa, solodan vadi açılmış.
Açılsın açılsın, bunlar istediğimiz şeyler.
Gel gel şey alevi alalım.
Şimdi hemen bakın koridoru pushlayıp kayboluyorum.
Bir de.
Alev ejderine gidiyorum. Haberleri var ama.
Evet varmış. Ha, sürpriz yapalım o zaman.
Güzel bir hasar. Taklamız iki yüz vuruyor arkadaşlar. Taklayı atın vurun çıkın. Geldikçe takla zaten yüksek bir bekleme süresine sahip değil. Geldikçe atın.
Aha ben öldüm mü? Aa Fiddle mıymış o?
Ay Nidalee'ydi o.
Ha okey. Ama Nidalee de geldi.
Bunu da, bunu da ben, bunu da ben. Hız var mı?
Koş kanka. Var var.
Çok iyi. Şimdi arkadaşlar ejderi alacağız burada. Farmı pushlayacağım ben. Sen git ejdere.
Tamam.
Ben farmı da alacağım. Zaten ejder bizde. Nidalee ölü. Bot lane'den Leon ölü. Kai'Sa burayı fightlayamaz. Hatta Kai'Sa'yı darlayayım ben.
Kanka çabuk gelmen lazım ama.
Flash'ını aldım Kai'Sa'nın. Yürüyorum. Geldim.
Flash'ı yok onun.
Adamı duvara atıyorum daha rahat kesebilmek adına. Ve burada hemen totem koyup arkadaşlar bitkileri yedim. Can gelsin.
Allah. Kaçışı yok. Yok.
Ignite çok vurdu ya. Ignite çok vurdu.
Vursun vursun, güzel şey bu.
Okey okey. Kasıyoruz. Para lazım arkadaşlar. Ta- yani olayımız para kasmak burada. Hatta ben bunu alayım. Guinsoo zaten çok ucuzlayacak. Ebedi kılıcı bitirdim. Guinsoo bin iki yüz kalmış. Guinsoo hızlıca biter. Maneveren stacklerim dört yüz olması lazım. beş yüz olmuş bile. Çok güzel. Çok güzel. Az kalmış arkadaşlar. Maneverenin dakika yirmi üç yirmi dört civarı biteceğini söyleyebiliriz. Uzak görüşe de geçmeyi unutmuyoruz. Riven o adam keser ki seni oğlum. Mahvolmuşu var o adamın. Onunla takas yapma Riven. Geliyorum. Ölebilirsin.
O ya.
Bence ölürsün.
Allah.
Güzel baitledin. üç yüz gold. Şimdi artık arkadaşlar oyunu birazcık arama çevirdik. Syndra'nın zaten base'e gitmesi lazım. O canla duramaz. O manayla ama. Arkadaş durmaya kararlı galiba. Hemen koridoru ittirip Kai'Sa'ya gidelim o zaman. Scuttle duruyor. Scuttle'ı kesmeyin Nidalee, ölüydü. Scuttle'ı bizi alalım önce. Ardından takipçime çaydanlık şakası. Base attı ya. Şakayı yapamadık. Şunu da alalım. Devam. Guinsoo'ya bir milyon dalgası kalmış arkadaşlar. Harika bir haber bu. Hızlıca şimdi Guinsoo'muzu da bitirelim. Bu üç eşyanın dakika on sekizde elimizde olması inanılmaz bir şey. Gerçekten inanılmaz bir şey. Şimdi base atıp Guinsoo'yu da bitireceğim. Manevrenin sadece yüz stack kaldı. Hızlıca şimdi buraya ittiriyorum. Guinsoo'm da bitti arkadaşlar.
Okey.
Şuraya bir uzak görüş. Buraları görmek lazım top lane'de oynuyorken. Arkanızdan kötü kötü insanlar çıkabilir. Şimdi artık hazırız. İsteyen buyursun gelsin. Mekanımız belli, top lane. Yani her türlü kavga, dövüş, savaş.
Hadi bakalım.
Şunları da alıyoruz bakın. Minyon yokken bunlara dadanacaksınız arkadaşlar. Bunları hemen keseceksiniz. Minyon gelince minyonlardan devam.
<clears throat>
Ama önce minyonları kesin. Bak bunlar burada duruyor. Bunlar ölmüyor. Minyonlar ölüyor. Adamı kaçırdık. Neyse dayı görüşürüz. Yaşayacağı varmış. Şimdi kurdu kuşu alalım şöyle. Bana veren bitti.
<laughs> Sayende Vayne main olacağım birazdan. Daha dur ya, daha dur. Daha iki eşyamız var Syndra, daha dur. Vayne gerçekten inanılmaz bir şampiyon. İlk main'im arkadaşlar benim. İlk Vayne main demiştim. İnternet kafeye gitmiştim. Bir tane adam Vayne oynuyordu yanımda, tamam mı? Kostümü mostümü var dedim, ne güzel bu. Ben de o zamanlar yeni başladım, Xin Zhao oynuyorum sadece. <laughs> Neden Xin Zhao oynuyorum ben de bilmiyorum. Dedim ben Vayne main olayım. Çok güzelmiş bu. Hem uzaktan vuruyor dedim. Ondan sonra Vayne'i mainlemiştim. Ah anılar. A D C'yi o adam sayesinde geçtim. Gizli kahramanım. Beni bul. Şimdi base'imizi atacağız arkadaşlar. Dur atmayacağız. Botu da dönüp atarsak coşku eşyam bitiyor.
Kanka bu arada buldum seni.
Nasıl buldun beni?
O adam benim. Ne sandın? Ne sandın kardeşim? O benim ben bendim aslında.
Ha.
Beni bul dedim, buldum. Ördek olarak <laughs> tanıttım sana kendimi, aslında o adamdım.
Ha, aslında sen, sen de beni gizlice takip ediyordun.
Evet. O Shinzo maçından
Oo, bulut ruhlu Vayne mi?
yok abi.
Ne?
Ve bütün ejderi kendimiz almamız. Hiçbirinin jungle'da payı olmaz.
Biz abi jungle'a gerek yok. Vallahi bak. Ejder almak için jungle'a gerek yok arkadaşlar. Girin alın. Bu red buff gibi bir şey yani. Al. Bitti. İhtiyacın yok ki jungle'a. Botu kazanıyorsan ejder kontrolü senindir. Jungle'ın değildir. Hemen base'imize atalım şimdi. iki bin altı yüz arkadaşlar bakın. Statik hançer alıyoruz. Neden statik hançer alıyoruz? Ben şov peşindeyim. Şu an bu videoda artık şov peşindeyim. Bu ilk gösteriyorum size. Tırpanı daha hala satmadım. Çünkü isabet halinde üç can ve yedi saldırı gücü duruyor. İşimize yarıyor. Artık şimdiki eşya için satmak zorundayım. Kritim elli. Fırtına biçenle bitireceğiz bu build'i arkadaşlar. Şimdi bir görüş alalım da bunlar gizlice baron maron bir şey bir şey yaparlar.
Aha. Aha.
Beni sinir etmesinler, adamın aklını alırım.
Biraz uzatsak mı ya oyunu? Ne dersin?
Uzatalım taraftarıyım da dur arkadaşlar biraz uzatabilir miyiz? Bir item daha alsak.
Çok az.
Videodayız da.
Bir de bulutu da bitirelim. Oy.
Buna basacağım. İleride başka bir takım arkadaşım basıp.
<laughs> Başlat.
Oo ne?
Biraz güzeldi. Syndra'nın yazdığını gördün mü?
Yok yok.
<laughs>
Gel bakalım mid'e gidelim.
Fiddle'ları taşıdım. Çok riskli oldu <laughs> video başladı.
<laughs>
Gel gel. Para kasacağız arkadaşlar. Para lazım. Rakibin ormanı diye bir şey yok artık. Takipçime çaydanlık şakası.
Koş.
Kıyamıyorum ki ben takipçilerim gelince.
Kanka, bak. Ya vurma ya. Baksana bu senin takip.
Kıyamıyorum canım benim. Kıyamıyorum sana.
Ya onu ölelim hatta. Gel al kesin. <laughs> O kadar da değil.
O kadar da değil. <laughs> O kadar da değil. Bin gold vermem takipçime burada, kusura bakmasın.
Ama ya. Ben dalarım kanka buna. <laughs> Benim değil sonuçta. <laughs> Ben
<laughs> Ay şişman her.
Allah.
Hemen farma devam. Bakın kimse gelmiyor bize artık hani. Yok, gelemez ki kimse.
Nice team. Güzel güzel.
Kimse gelemiyor. Ormanlarına bile giremiyorlar. Her yerden bir <laughs> on iki iki manaverenli bir Vayne çıkabilir çünkü. Mesela arkadan bunlara da çıkabilir birden. Neredesiniz lan? Kaçmışlar. Yaşayacakları varmış. Ne kaldı? Fırtına biçen kaldı. Çok bir şey kalmadı arkadaşlar. Onu bitirip karışım içeceğiz. Onun için tüm ormanı dönmeye devam ediyorum. Sağ olsunlar bırakıyorlar baya. Baya. Şuradan devam. Para lazım arkadaşlar. Parayı her zaman bir yerden bulun. Bak farma bak. Dakika yirmi beş farm iki yüz seksen chat. Vayne oynarken böyle. Vayne oynarken wave'i pushlayacaksın. Takımın ormana gireceksin. Eyvallah reis. Yardım smite attı. Bak pushlarken nereye geldim? Pushlayan top lane'e geldim. Hemen bunu da alıyorum. Ne farmladık be?
Kanka L C S farm'a gidiyorum yavaş yavaş.
Oğlum üç yüz farm yirmi beş dakikada.
İşte dakika oranı da geçmişsin. Kanka.
Vallahi yirmi beş dakikada üç yüz farm. Başlık bile atarım ben bunu. Dur, güzel başlık olur. Hızlı hızlı yirmi altı olmadan şunu keseceğim. Clickbait yapmak istemiyorum. Aa!
Kes onları.
Olduk. Evet, yirmi beş dakikada üç yüz farm başlığı atılabilir.
Tamam.
Güzel. Clickbait de değil. Gel takipçimize çaydanlık şakası. Artık yapacağım bu şakayı.
Kanka bu çaydanlık değil eşek şakası oluyor. Artık bu çaydanlıktan kaçıyor. Şuna bak. <laughs>
Arkadaşlar çok O P. Bizim takım da kesiyor.
Ha, bu
Kesmeyin ya. Bizim takım video çıkmıyor. F F atmasınlar.
Baron'u almamız yok mu?
Lütfen kesmeyin.
Alabilir. Denesek mi? Merak ettim.
Alırız kanka da almayalım.
Alabilir miyiz cidden?
Alırız kanka, içinden geçeriz, ne diyorsun?
Değil mi?
Al.
Oy tamam geçiyormuşuz, çıkabiliriz.
Tamam bırakalım bırakalım.
Sadece
A- almayalım arkadaşlar. Ne durumda? yüz seksen satılıyor. Fırtına biçeni var. Bir kamp alıp red alıp dönersen fırtına biçen bitiyor. Red alıp base atayım şimdi.
koş
Farm'a bak. Ay!
Hemen bak tüm ormana her şeyi dönüyoruz takımın. Kasmış bir Vayne'seniz kimse size bunu niye alıyorsun lan demez. Gidin alın.
Aha. Ruh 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 ruh.
Ruh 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 ruh. Bak.
Ruh ruh ruh. Koş.
Ruhtan önce şöyle atıştırmalıklar, çerezler, bunları da alıyoruz. Başla kankam, geldim. Her ejderi tek başımıza aldık.
Koş.
İrelia bir şey yapamaz burada.
Aha ustanı yemeyedik. Al.
Yeah! <laughs> Penta!
Güzel. Hep Ama item item.
Helal!
Hadi.
Bitirme, bitirme, bitirme. Gitme, gitmeyin, gitme. Daha bitmemeli bu video.
<laughs>
Şimdi hızlıca buraya da ittirip döneceğim. Belki ayakkabıyı da satarız. F F atmıyorlar ya. Allah razı olsun var ya.
Takipçi kanka biliyor.
Canım Kayısam benim. Kayısa ben Kayısa'yım yaz.
Çift çov.
Şimdi hemen bunu satıyoruz arkadaşlar ve fırtına biçeni alacağız. Şimdi fırtına biçene şuradan gidelim hemen. Ayakkabıyı satıp ne alabiliyorum? iki bin sekiz yüz bir kritik item daha alabiliyorum. O da bombardıman topu olacak. Şu anda bu build'imiz tamamlandı.
Oy.
Karışım içmedik sadece. Karışım da içmek istiyorum. beş yüz gold.
Oy.
beş yüz gold bekleyin. Karışım da içeceğim. Sonra G G. Lan aa!
Lan. Neyse ultiyle bakın ne kadar vuruyor.
Tamam tamam. Ultiyle hızlıca orman dönelim. Yanlışlıkla R Q ya. Orman.
Kanka gitme gitme.
Kanka baron veririz ama o kadar da değil.
Verelim ya, ne olacak? Vallahi verelim. Bir şey olmaz. Allah aşkına sen şu gücünü görmüyor musun? Bak dayanamayacak, dalacak.
Vallahi.
Atamıyorsan
Dalmak istemiyorum. Onlar beni görünce gelmezler. Bir tane vurdum Nidalee'ye bu arada.
ne kadar canı gittik. Oh.
Bir tane vurdum. Karışım parası da çıktı.
Yok, yok.
Aman aman yiyorduk vallahi mızrağı. Buraya pushlayıp base atacağım şimdi. Leona'ya bile beş yüz vuruyorum ya bir taklayla.
Tamam bitti.
Biraz biz ölelim, biraz daha zorlandı diyor. Eyvallah reis. iki ve beş denesek biz olur mu? Hayalet değil değil.
Hayalet.
Yok yok. Fiddle'cım videoyu izliyorsan söyleyeyim, fırtına biçeni çalıştırmak için statik bombardıman aldık burada. Zaten videodayız. Bir şeyler göstermemiz, denememiz lazım. Çıkarmaz, iki tane vuruyorum.
Gel. Gel gel, red var. Rezalet.
Adro yardım et. Bana bir sürü şey yapıyorlar Adro.
Ulan pentamız yine çalındı.
Hakikaten.
Fiddle. Fiddle beni bul. Arkadaşlar Vayne'de de böyle oluyor. İzlediğiniz için çok teşekkürler. Takipte kalın. Hoşça kalın.